Merhaba, ben Doktor Öğretim Üyesi Özgür Tanrısever. Bugün Tınaztepe Üniversitesi bünyesindeki Otopsi Yardımcılığı programından sizlere bahsedeceğim. Otopsi Yardımcılığı programımızda ne gibi öğrenim hedefleri planlıyoruz? Sizlere bunları aktarmaya çalışacağım. Bu programımızla beraber meslek etiğine saygılı, davranışsal biçimde kendini geliştirmiş olan, iş ahlakı, toplum ahlakı ve halk sağlığı konularında farkındalık yaratan bireyler yetiştirmeye amaçlıyoruz. Bu programla beraber klinik tıp, adli tıp, temel tıp bilimlerinde teorik olarak iyi eğitimler alan ve bu teorik eğitimleri pratik hayatına yansıtabilen, otopsi işlemini hakkıyla yerine getirebilen ve otopsi işlemi sonucunda ölüm nedenini ortaya koyabilen, postmortem örnekler alabilen ve bu alanda kendini geliştiren bireyler yetiştirmeyi planlıyoruz. Otopsi Yardımcılığı programından mezun olan bireylerimiz adli tıp kurumlarında, üniversitelerin adli tıp anabilim dallarında, hastanelerin adli tıp bölümlerinde ve buna bağlı ilişkili morglarda, adliyelerde, adli tıp enstitülerinde kendilerine iş imkanı bulabilmektedir. Sevgili öğrencilerimiz, hepinizi heyecanla bölümümüze bekliyoruz.